Emekli ve emekli yakınları büyük merakla emekli maaşı zam oranını araştırıyor. Son zamanlarda gündemden düşmeyen emekli maaşı zammı ne kadar oldu? Temmuz ayının ortasında Kurban Bayramı'nın idrak edilecek olması vatandaşları arayışa geçirdi. Peki emekli maaşı ne zaman yatacak, yeni duyuru var mı? Zamlı emekli maaşları ile ilgili son dakika soruları gündemdeki yerini koruyor. Emekli maaşı zammı ne kadar, iki bin yirmi iki emekli maaşı ne zaman yatacak soruları peş peşe araştırılıyor. Haziran ayı enflasyonu açıklandıktan sonra yılın ilk altı ay oranlarına göre belirlenen emekli maaşı zammı ne kadar oldu? En düşük ve en yüksek yeni emekli maaşlarını haberimize ekledik. Emekli zammı ne kadar oldu? Enflasyon oranlarına göre memur ve memur emeklileri yüzde kırk bir nokta altmış dokuz, S G K ve Bağkurlular yüzde kırk iki nokta otuz beş oranında zam alacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan, memurların Temmuz ayı bayram maaşlarının Kurban Bayramı öncesinde zamlı haliyle ödeneceğini ifade etmek istiyorum. Yaşlı ve engelli bakım projemizi milli programa dönüştürmektir. Yaşlı ve engelli vatandaşlarımızın ev temizliğinden kişisel bakıma kadar tüm ihtiyaçlarını karşılayacağız. Yaşlı ve engelli aylıkları da bayram öncesi ödenecektir, dedi. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, iki bin yirmi iki yılı Haziran ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. Buna göre tüketici fiyat endeksinde, TÜFE, Haziran ayında bir önceki aya göre yüzde dört virgül doksan beş, bir önceki yılın Aralık ayına göre yüzde kırk iki virgül otuz beş, bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde yetmiş sekiz virgül altmış iki ve on iki aylık ortalamalara göre yüzde kırk dört virgül elli dört artış gerçekleşti. Enflasyon oranlarına göre memur ve memur emeklileri yüzde kırk bir virgül altmış dokuz, S G K ve Bağkurlular yüzde kırk iki virgül otuz beş oranında zam alacak. En düşük memur maaşı dokuz bin lira, emekli memur maaşı altı bin Türk lirası oldu. Verilere göre en düşük Sosyal Sigortalar Kurumu iki bin öncesi emekli maaşı ise dört bin altı yüz yetmiş sekiz Türk lirası, Sosyal Sigortalar Kurumu iki bin sonrası emekli maaşı üç bin beş yüz liraya çıkacak. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.